Doktor Bey, Oğuz'un durumu nasıl? Doktor Bey. Ne yazıyor? Ha doğru. Oğuz, durumun nasıl?
Sence iyiyim bence. Kolum koptu. Yapıştırıcıyla merak etme taktılar. Bak. Gerizekalı nasıl olabilir? Ölüyor.
Ne bileyim yani.
Ölüyor.
Çiş içmişin gibi duruyor. Doktor Bey. Doktor Bey iyi misiniz? Dur pardon, hasta Oğuz'du. <laughs> Doktor Bey. Doktor. Ya bir sus ya. Doktor Bey. Oğuz'un durumu nasıl? Doktor Bey. Son durum sonra hala gülüyor. Neyse. Oğuz. Çarpılmış gibidir oğlum, bu ne ya? Doktor Bey. Doktor Bey. <laughs> Doktor. Doktor Bey. Doktor Bey. Alo. Şşt, bro yazılır mı lan? Mesai saatteyiz. Doktor Bey. Oğuz'un durumu nasıl? Oğuz yok. Oğuz nerede? Nereye soktun Oğuz'u söyle. Bir cevap ver. Allah. Oğlum sanki yerini biraz şaşırmış gibisin ha.
Doğru.
Yerine geçsene geri zekalı. <laughs> Doktor Bey. Ne diyorsunuz? Oğuz'un bağışıklık sistemi düşmüş. Kaldır o zaman ama. Neyse artık Oğuz'u sorayım. <laughs> Sıçtım. Oğuz. Oğuz. Oğuz seni yapacağım. Doktor Bey. Oğuz'un durumu nasıl? Evet dur Oğuz'u sorayım. Oğuz durumun nasıl?
Uyuyorum.
Ne oldu?
Doktor bana muhteşem bir ilaç verdi. Çizimde olsa bile. Verdiği ilaç hiçbir şey.
Doktor Bey. Ne yapıyorsun oğlum? Mal mısın? Doktor Bey. Oğuz'un durumu nasıl? Sen niye İngilizce yazmışlar oğlum? <laughs> Doktor Bey. Artık yani siz doktor değilsiniz. Oğuz. Durumu nasıl? Ne yapmam lazım?
İlaç.
Ne ilacı oğlum?
Ya, koronavirüse kaldık. İlaç buldular. Orada masada kırmızı.
Koronavirüse yakalanmış. Bir de beni çağırıyor. <laughs> Oğuz. Oma ya Oğuz.
Şurada da çok fazla iz kaldığı için. Bence şuraya geçmek
Evet, doktoru yeniden şekillendiriyoruz. Tamam Oğuz.
Şey.
Yar. Of. O gözlüğü zeki olduğu için yapıyoruz değil mi? <laughs> Of of of. Neşet Hoca'ya benzedi. Doktor Bey. Bir değişik görünüyorsunuz ama neyse. Oğuz'un durumu nasıl? Ha, Oğuz. Durumu nasıl kardeşim?
Kötü.
Hadi canım.
Bir hastalığa yakalandım. Akciğer hastalığı. Ama bir tedavisi var. Orada mavi ve kırmızı ilaçlar var. Ama doktor bey bir çizim olduğu için hangisi olduğunu bilmiyorum.
Nasıl doktor oğlum bu o zaman çizmiş? Bana ne ama? Evet. Hangisini enjekte etmem lazım? Kırmızı mı? Mavi mi?
İkisi birden olur bence.
Hemen. Doktor Bey, Oğuz'un durumu nasıl? Ha doğru. Oğuz, durumu nasıl kardeşim?
Şu andaki. <clears throat> Ama akciğer hastalığına yakalandım. Maalesef. Ama bir çözümü var. Orada iki tane ilaç.
Kus! Doktor Bey. Neyse, <laughs> Doktor Bey. Doktor Bey, Oğuz'un durumu nasıl? Doğru, siz çizmişsiniz. Oğuz, durumu nasıl?
Şu an iyi. Ama bir hastalığa yakalandım. Maalesef.
Ciddi olamaz. Evet, devam et.
Orada iki tane çözüm var. Ama doktor bey çizim olduğu için o nasıl doktor olmuş? Hangisi olduğunu bilmiyorum.
Oha, Doktor Bey'den iki tane var. Neyse. Hangisi?
Hangisi o? Bilmiyorum. Söyleyemiyorum.
Hangisi ilaç oğlum? Resim defteri var, şarj aleti. Oha. Tamam, ilaçlar bunlar olmalı. Hangisi, kırmızı mı mavi mi? Ya biri öldürüp ya biri canlandırıyorsa. Mantıken biri öldürüp biri canlandırıyorsa ortada kalırsın. Sence ne yapmalıyız?
Bilmiyorum. Beyin kaslarım artık yetmiyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır. Sakın aklımdakini yapma. Hayır.
Aklın yok da hani. Başlıyorum. <laughs> Başlıyorum.
İkisini sakla. Hayır.
Oh. Oh, ben de rahatlıyorum. Oh. Çarpıldı lan ama yine elinde kaldı, neyse. Ne?
Oh. Oh yeah. Oh yeah.
Ne oluyor lan?
Çok güzel fırlattı.
Of yani mükemmel. Muah.
Doktor sayfalar açılıyor.
Ama sonunda bitirdik yani.
Daha film başa çekeceğiz. Daha düzgün.